Kuran'ı ve ezanı güzel okumak sözünden ne anlamalıyız? Allah razı olsun.
İkisi birbirinden ayrıdır, farklıdır. Kuranı güzel okumak, Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi tertil üzere okumak. Ve rettilir tertila. Tertil üzere tane tane, sindire sindire okumak. Anlayarak okumak. Üzerinde tefekkür edip onu sindirmek. Öyle ki onu ahlaka dönüştürmek, imana dönüştürüp ahlaka dönüştürmektir. Güzel okumak. Yoksa böyle okumak, güzel sesle okumak değildir bu. Öyle olunca Kur'an onu güzelleştirir. Onu güzelleştirdiyse güzel okudu. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Müminleri anlatırken onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artırırlar. Yani okuduğunda veya okunduğunda onu anladıysa, tefekkür ettiyse, Rabbim bunu bana söylüyor deyip o onda aşka, muhabbete, imana dönüştü, ahlaka dönüştüyse evet, güzel okudu. Güzel anladı. Onda güzelliğe, güzel ahlaka, evet, Kur'an'ı ahlaka dönüştü. Zaten amele de dönüşüyor. Güzel yaptı. Dolayısıyla güzel okuduğu için bütün bunlar, bu güzellikler onda tecelli etti. Evet. Güzel Kur'an okumayı böyle anlamak gerekir. Elbette ki bir de tecvidle okumak vardır, güzel okumak vardır. Bu manevi bir şeydir. Bu ruha ait bir hazdır. Kur'an'ın o güzel okunuşunu dinlemek, sevmek ruha ait bir hazdır. Ayrıca onu güzel de okumak gerekir. Tecvid üzere güzel de okumak gerekir. Ama asıl o güzelliğin hakikati dinleyip, anlayıp, iman edip, aşka, muhabbete, ahlaka, amele dönüştürmektir. Ezan daha farklıdır. Evet, ezanı da dinliyorsun, buna beraber veya okuyorsun. Okurken söylediğine iman etmen gerekir. Güzel sesinle değil, gönlünle okuman gerekir. Yani Allahu Ekber dedin. Tek büyük Allah'tır. Bir tek Allah büyüktür. Büyüklük bir tek ona aittir. Bitti, sen bittin. Sen öldün yani artık. Artık senin kendinde olmaman gerekir. İkinci sefer Allahu Ekber dediğinde artık ne olması gerekir onu bilmiyoruz. Aynı şekilde eşhedü en la ilahe illallah derken ben şahit oluyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah bir tek Allah'tır. O anda o şehadetin sende tecelli etmesi gerekir. Hatırlaman gerekir. Yani orada o bütün varlıkta Allah'ın isimlerinin tecellisinden dolayı kaybolman gerekir. Hatta o tecelliyle beraber senin de o tecelliden ibaret olduğunu müşahede etmen gerekir.
Biraz yukarıdan söyledim galiba, biraz aşağı inmem gerekir. En azından onu aşkla söylemesi gerekir. Aşkla, imanla söylemesi gerekir. İmanla biri ezan okusun ama sesi hiç güzel olmasın. Evet, çok farklı bir hal, gönül çok farklı bir hal alır. Ama sesi çok güzel olsun, imanla okumamış olsun. Hiçbir şey alamazsın, hiçbir şey tadamazsın onda. Ama bu güzelliği de ancak imanla tadabiliriz. Zaten iman yoksa sesi güzel olana bakarsın, onun güzel okuduğunu zannedersin. Evet. Onu da öyle anlamak gerekir. Güzel okumak, gönülden okumaktır, imanla okumaktır. Kur'an'ı da gene imanla okuyup, maşukum bunu bana söylüyor, beni yaratan Rabbim bunu bana söylüyor deyip, öyle dinleyip öyle okumak gerekir. Böyle okununca güzelliğe vesile olur, bizi güzel yapar. İşte güzel okumak bizi güzel yapıyorsa güzeldir. Değilse güzel dinledim demekle güzel olmuyor. Evet.